iki bin dokuz yılından bu yana eviniz için her şey sloganıyla en doğru ürünü en uygun fiyatla bütünleştirerek tüketiciye sunmayı hedefleyen NEBİOĞLU'ndan Görele'de örnek teşkil edecek ilk inşaat projesi Kaya kırk dört sizlerle. Hayallerinizden esinlenerek inşasına başladığımız Kaya kırk dört projesinde yüz metrekarelik iki artı bir ve yüz elli beş metrekarelik üç buçuk artı bir odaya sahip sınırsız rahatlık arayanlar için sınırlı sayıda sadece kırk dört adet dairemiz sizleri bekliyor. Geniş oda hacmi ve ferah tasarımlarıyla sizlerin yaşam seviyenizi yükseltecek olan Kaya kırk dört evleri Görele'nin doğasıyla sizleri buluşturmayı amaçlıyor. Cazip fiyat avantajları, çocuk odaları, terası, güvenlik sistemleri gibi teknik özelliklere sahip olan hayallerinizin ötesindeki Kaya kırk dörtte siz de yerinizi alabilirsiniz. Geç kalmayın. Fiyatlar ve özellikler için hemen bizimle iletişime geçin. İrtibat telefonumuz sıfır dört yüz elli dört beş yüz on üç elli sıfır bir. Kurumsal internet sitemiz nebioğlu grup nokta net.